Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite'da sadece e, gemi loot'uyla win almaya challenge yapacağız. Yapacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Haydi videoya geçelim. Bir de bu turnuvada olacak. Turnuvada yapacağım onu. Zaten onu kendi kendime yapacaktım. Ama onu böyle bir hem challenge gibi de olur diye videoya çekmek istedim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Oyun dondu. Hı, tamam. Bir de arkadaşlar benim kanalıma e, şey videoları da gelecek. Tepki videoları da gelecek. Normalde o tepki videoları için ikinci bir kanal açacaktım. Ama açamadığım için bu kanala tepki videoları gelecek. İlk önce şuraya atlayalım, sonra oranın lootunu alırız. O adamı öldürürüm. Ya da öldüremem, bilmiyorum. İlk defa turnuvaya bilgisayardan giriyorum. Bu öldü. yüzde yüz öldü. Bunun beni almasının imkanı yok silah bulmazsa. Adam nereye gitti? Ya adam silah bulmuş. Silah alamadım. Ya hayır, silah bulamadım ya. Silah <laughs> bulamadım. Silah bulamadım. Neyse arkadaşlar, ikinci maçımıza geçelim. Son sekiz maçımız kaldı. Ben bundan önce bir tane maç oynamıştım. Normalde şu anda dokuz maçımızın olması gerek maçı maçı olması gerekiyordu ama şey hmm, onu videoda değilken oynadığım için dokuz maç değil sekiz maç kaldı.
Ve arkadaşlar G T A beş Gerçek Hayat serisinin dördüncü bölümünü ee, şey pazartesi atabilirim. Şey yüklenirse video, yüklenmezse o yüklenene kadar öyle bekleyeceğim. Yüklenmezse de ee, o videoyu sileceğim. Daha farklı bir şekilde o videoyu atmayı deneyeceğim. Nasıl olacak o bilmiyorum da. Uzun zamandır video atmayınca yükleniyordu. Yani daha önceden öyle olmuştu. Video yüklem yüklememiştim bir beş gün falan. Bir de arkadaşlar videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı severek izliyorsanız. Tilted'e atlayacaktım da yok. Tilted'e Tilted. Tilted'e atlamayalım. Şuraya atlayacağım. <coughs> Ya da şuraya atlayayım. Şurada Spider-Man'in eşyası var. Spider-Man, Spider-Man, it's amazing Spider-Man. Spider-Man. Tamam. Nerede şimdi bunu bulmamız gerek. Ha, öleceğim. Bir canım kaldı. Adam beni takip ediyor. Ediyor. Ah. Niye? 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 <coughs> Tamam, şimdi kimsenin atlamayacağı bir yer bulmam lazım. Karakteri de değiştireyim. Şuradan Spider-Man. Kuşan. Kuşan. Tamam. Şu Spider-Man'i de açmak istiyorum ya. Şu savaş biletindeki.
Dur, ne yapacağımı şaşırdım. Kaç seviyeyim, nereden bakacağım ona? Tamam, şuradan gözüküyor mu? Şuraya tıklayınca. Tamam, yedi bin dokuz yüz yedi tipi kalmış. Tam bari o sırada bir görev de yapalım. Ama görev turnuvada yapılıyor mu görev, onu bilmiyorum. Bakacağız. Onları niye açamıyorum, onu açabiliyorum. Onların için bir görev falan yapmamız gerekiyor herhalde. <coughs> Niye bu kadar uzun sürüyor bu maça girmek? Turnuva diye herhalde. İki saat kaldı adam havada. Bug mı yoksa dansın bir özelliği mi? Kimsenin atlamayacağı bir yer. Burası. Atla. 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 Heh, tamam. Tam bir de görevler. Günlük. Bir iki gün taarruz tüfeğiyle rakip avla. Bilgisayardan yapmam pek mümkün değil ama yapmaya çalışırım.
Şuradan bir silah yok mu? Silah. Yok. Tamam. Öldük. Hayır, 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 hayır. Hayır. Kaç, kaç. Hayır, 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 hayır. Sizdeki nasıl bir aim var? Sende nasıl bir aim var? Ne yapıyorum ben şu an? Artık kıyafetim beni yansıtıyor. Artık bir Bambi'yim. PlayStation'dan öyle değildim ama bilgisayardan öyleydim. Tamam, oyuna geri dön. Dön lobiye. Demek ki adamlara rushlamayacağım ve pusacağız. Sadece pusacağız. Tamam, giriyoruz maça. Son altı maç kaldı. on yediden yirmiye kadar. Evet tamam, iki saat var. Artık gemi nerede? Gemiye atlayacağım. Sadece gemiye atlayacağım. Gemi şurada sanırım. Değil mi? Evet, orada. Ama oraya işaretleyemiyorum. Girdik mi maça? Yok, girmemiş.
Bilgisayara alışması zor, bayağı zor. Belki de ben önceden daha çok PlayStation'dan oynadığım için bana öyle geliyordur. Bilmiyorum da. Bence bilgisayara alışmak daha zor. Çünkü daha çok tuşu var. Bir de eski şeyde de ben bu çok yüksek gibi geliyor bunun. Hani böyle kamera dönüyor, oradaki hız sensitivity deniyor sanırım ona. O çok hızlı geliyor. Tamam. Şurası uzak. Oraya hiç kimse atlamaz. O yüzden oraya. Ama benim gibi düşünüp de atlayanlar da olabilir. Bilmiyorum. Tamam. Otomatik koşmayı aldım. Bekliyorum böyle. Ben laptop'tan oynadığım için o bunun bilgisayarın şey ortadaki küçük onunla oynatmaya çalıştım. O bozuk, ondan dolayı ekran titredi. Tamam, nerede gemi? Gemi orada mı? Kıyıya yakınmış, güzel. Yani inşallah kimse atlamamıştır buraya. Atladıysa zaten yüzde yüz ölürüz. Bunu kazanmamızın imkanı yok. Zaten hala bir puan. PlayStation'dan oynasaydım şu anda belki bir bayağı bir puanım falan olabilirdi. Tamam, şimdi iki puan. Tamam, ne kadar kaldı? Tamam, aç bunu. Keşke onları açınca altın gelseydi. Tamam, şu mini bir basayım. Sonra da diğer elliyi basarım. Diğerlerini de saklarım. Bas elliliği, bas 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 bas. Tamam. Bu böyle kalsın.
Drop yok diye biliyordum ben burada. Oyunun hilesini buldum. Ha? Bilgisayara yeni başlayan, yani benim gibi bilgisayara yeni başlayan biri için oyunun hilesi değil. Ben PlayStation'dan oynarken öyleydi ama şimdi değil. Bunları da niye kırıyorum bilmiyorum. Kıralım, benden sonra biri gelirse kullanamazsın bunları. Tamam, aç bunları. Tamam, üç puan olduk. Şu an haritanın orada da şey var. O kaydettiği yer var. Kaç dakika olduğunu gösteriyor. Göremiyorum haritayı. Nereye gittiğimi göremiyorum. Şu anda arabadan hızlı bu. Hayır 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 hayır. Hayır, hayır. Gel in in, come on come on man. Come on. Bu white yemiyor muydu? Demin bu turuncu değildi gibi. Değil gibiydi sanki, bu turuncu muydu? Bilmiyorum. Videoyu çek, videodan izlerim sonra. Hani lobiye döneceğim. Çok zayıf geri bir sürat teknesi. Sonraki. Bu işte.
Bulma. Tam ayarında bence. Fortnite belki kararsızım. Gönder. Tamam. on savaş bileti almışız. Tamam. Al al al, al çabuk al. Çabuk. İşte bu. İşte bu. Evet arkadaşlar, bu videoyu da Spider-Man'e alarak bitirelim. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bay bay.